Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün epey düşündürücü bir konuya odaklanacağız. Almanya Başbakanı'nın Gazze ile ilgili son dönemdeki bazı açıklamaları ve bu açıklamaların belli bir metinde nasıl ele alındığına bakacağız. Elimizdeki kaynak Abdullah Safi'den. Bir mektuba referans veren Akıl Tutulması, Zeka ve Filistin Direnişi başlıklı bir yazı. Özellikle Başbakanın "GAZZE'DEKİ çocuklar Hamas'ın birer rehinesi" ifadesi var ya, işte metin bunu mercek altına alıyor. Şimdi gel bunu biraz açalım. Yani bu ifadenin arkasındaki düşünce yapısını, kaynağın bize sunduğu akıl tutulması ve zeka kavramları üzerinden anlamaya çalışacağız. Bir de tabii metnin Filistin direnişine ve o tarihsel arka plana nasıl baktığını da ele alacağız. Amacımız sana bu metindeki temel argümanları ve çarpıcı noktaları aktarmak.
Evet, burada ilginç olan şey şu bence. Bu, hani sıradan bir siyasi eleştirinin biraz ötesine geçiyor gibi. Metin, bir durumu anlamak için kullandığımız temel kavramları sorguluyor. Akıl nedir? Zeka nedir? Ve bu ikisi arasındaki fark, olaylara bakışımızı nasıl etkiliyor? Kaynak bu ayrım üzerinden oldukça iddialı bir analiz sunuyor gerçekten.
Metnin merkezine aldığı o ifade, yani Başbakanın sözleri hakikaten çok dikkat çekici. Almanya Başbakanı'nın Türkiye ziyareti sırasında söylediği belirtilenler arasında hani sıkça duyduğumuz "Almanya her zaman İsrail'in yanında duracaktır" veya "İsrail savunma hakkını kullanıyor" gibi şeyler var ama.
Ama asıl tartışmayı başlatan o cümle. GAZZE'DEKİ çocuklar Hamas'ın birer rehinesi. Metin diyor ki, bu ilk duyulduğunda pek ciddiye alınmamış belki ama dünyada böyle düşünenler olabileceği de tahmin ediliyormuş.
Hı.
Ve tam bu noktada metin, yani gerçeğin tam tersini iddia edebilme durumunu bir tür yetenek olarak tanımlıyor ama hemen ardından soruyor, bu nasıl bir yetenek?
Evet, o benzetme çok çarpıcıydı. Dolunaylı bir gecede gökyüzüne bakan, görme engeli olmayan birinin çıkıp "Yok canım, ay falan yok ortada" demesi gibi diyor.
Aynen öyle. İşte metin bu duruma akıl tutulması diyor. Yani gerçeği algılama yetisinin sanki körelmesi gibi bir şey metnin anlatımında.
Bu akıl tutulması kavramı metnin anahtar terimlerinden biri haline geliyor. Yazara göre bu durum sadece siyasetle, işte Gazze meselesiyle falan sınırlı da değilmiş.
Evet, çok daha yaygın olduğunu söylüyor. Toplumsal hayatta, aile içinde, iş yerinde, yani hayatın her alanında bu türden algısal ya da yargısal tutulmaların yaşanabileceğini belirtiyor metin.
Peki bu tutulma nasıl oluyor? Metin burada kritik bir ayrıma gidiyor sanırım. Akıl ve zeka.
Aynen öyle.
Eğer bir kişide metnin tanımladığı şekilde bir akıl tutulması varsa, yani akıl bir nevi devreden çıkmışsa, o zaman zeka tek başına kalıyor, egemen oluyor diyor. Metnin tanımına göre akıl, kalple yani vicdanla, sağduyuyla, maneviyatla bağlantılı bir yeti. Hatta akıl için rahmani yani ilahi olana yakın bir nitelik atfediyor.
Hı hı.
Zeka ise kalpten ve vicdandan daha bağımsız, daha hesapçı, mekanik bir yeti olarak görülüyor. Tek başına kaldığında ise şeytani olabileceği, yani yıkıcı amaçlara hizmet edebileceği öne sürülüyor. Tabii altını çizelim, bunlar metnin kendi terminolojisi ve kavramsal dünyası.
Yani metnin iddiası şu, bazı durumlarda veya bazı insanlarda o rahmani dediği akıl devre dışı kalıyor ve yerine sadece hesapçı, vicdandan bağımsız zeka geçiyor.
Ve bu durumda zeka, tek başına kaldığında metnin kullandığı oldukça güçlü bir ifadeyle hayvani bir nitelik kazanabiliyor.
O hayvani benzetmesini de biraz açıyor metin, değil mi?
Açıyor, evet. Her hayvanın zeki olduğunu, mesela avlanırken veya hayatta kalırken zekasını kullandığını belirtiyor. Ama hayvan zekasının doğal bir sınırı olduğunu söylüyor. Avını yakalayıp karnını doyurduğu an. Yani hayvanlarda doygunluk hissiyle birlikte zekanın o yıkıcı modunun durmasını sağlayan bir içsel mekanizma var gibi anlatıyor. İhtiyaç giderildiğinde acımasızlık bitiyor.
Anladım. Ama metne göre sadece zekasıyla hareket eden insanın durumu daha farklı, hatta daha sorunlu.
Evet, daha sorunlu görüyor. Ahlaki ve vicdani bir pusuladan yoksun, salt zekayla hareket eden insanın bu anlamda hayvandan daha aşağı olabileceğini iddia ediyor. Çünkü bu tür bir düşünce yapısında metne göre doyma gibi bir sınır yok. Sürekli bir hesap, çıkar, kontrol arzusu hakim olabiliyor.
Hı hı. İşte o başta bahsettiğimiz zıttından bakma yeteneği, yani gerçeği ters yüz etme becerisi.
Aynen, eğer ahlaki temelden yoksunsa tam da bu salt zekanın bir ürünü olarak görülüyor. Metin bunu çok sert ifadelerle tanımlıyor. Ahlaksız bir yetenek, vicdansız bir yetenek, ruhunu şeytana satmışların yeteneği diyor. Bu ifadelerin metnin kendi güçlü yargılarını yansıttığını tekrar belirtelim.
Oldukça sert ifadeler gerçekten. Peki bu kavramsal çerçeveyi kurduktan sonra metin tekrar Filistin meselesine ve başbakanın o sözlerine nasıl dönüyor?
Evet, oraya geri dönüyor. Kısa bir tarihsel arka plan sunuyor önce. Osmanlı döneminde bölgede Filistin halkının yoğunluğuna ve görece barışçıl bir yaşama sahip olduğuna değiniyor.
Sonra İngiliz mandası döneminde demografiyi değiştirmek için adımlar atıldığını ve ardından Yahudi nüfusun artmasıyla bölgenin gerçek sahiplerinin dışlanmaya başlandığını anlatıyor metnin bakış açısıyla.
Ve 1948 sonrası, yani İsrail Devleti'nin kuruluşuyla başlayan süreci.
Metin son derece ağır ifadelerle tanımlıyor, bölgenin yerli halkına yönelik tarihin en acımasız zalimlerini kıskandıracak kadar bir zulüm olduğunu iddia ediyor. Yaklaşık 100 yıldır sürdüğü belirtilen acılar, mülksüzleştirme, şiddet gibi iddialar dile getiriliyor metinde.
İşte bu bağlamda yurdunu savunanlara karşı kullanılan dili, örneğin Almanya Başbakanı'nın sözlerini metin yine kendi kurduğu o çerçeveye oturtuyor.
Tam olarak aklını sıfırlayıp boşalan yeri doldurduğun zekayla zulmü meşrulaştıran ifadeler olarak niteliyor bu tür sözleri. Tekrar vurgulayalım, bunlar metnin kendi yorumu ve suçlamaları.
Bu noktada metnin argümanı daha da keskinleşiyor galiba.
Evet, bir halkın varoluş mücadelesi verdiğini, toprağından edildiğini anlattıktan sonra bu durumu yaratanları destekleyip mazlum ötesi mazlum olanlara yönelik metnin ifadesiyle ipe sapa gelmez laflar edilmesini eleştiriyor. Filistin halkının direnişine çamur atıldığını iddia ediyor ve tekrar vurguluyor. Bu tür ifadeler metnin tanımındaki akıldan yani vicdan ve sağduyudan kaynaklanamaz diyor.
Metnin mantığına göre eğer bir kişi yine metnin kendi terimiyle insan olmayı başaramamış bir beşerse, yani ahlaki boyutu eksikse, o zaman bu tür sözler ancak onun salt zekasından çıkabilir.
Evet ve bu beşer tanımıyla yine o sınırsız çıkar arayışı, doymazlık ve zalime zalim diyememe gibi özelliklere atıfta bulunuluyor. Yani ahlaki bir pusulası olmayan, sadece hesapçı zekayla hareket eden bir profil çiziliyor metinde.
Peki özellikle Almanya Başbakanı'nın o "GAZZE'DEKİ çocuklar Hamas'ın birer rehinesi" sözüne nasıl dönüyor metin?
O söze geri dönüyor ve bu ifadeden duyulan derin rahatsızlığı, hatta bunu iğrenç bir laf olarak niteleyerek ifade ediyor ki bu yine metnin kendi güçlü değer yargısını gösteriyor. Bu ifadenin temelsiz olduğunu göstermek için de Filistinli anne babaların çocuklarına duyduğu sevgiye odaklanıyor.
Evet, metin diyor ki her anne baba çocuğunu canından çok sever ama belki de Filistinli ebeveynlerin sevgisi daha da derindir çünkü onlar nesillerdir evlat acısını yaşayan bir topluluk. Bu kadar acıya hangi yürek dayanır diye soruyor.
Ve ardından başbakanın iddiasını çürütmek için retorik bir soru yöneltiyor.
Eğer durum gerçekten iddia edildiği gibi olsaydı, yani çocuklar Hamas tarafından rehin tutuluyor olsaydı, çocuklarını bu kadar seven Filistinli anne babalar neden onları kurtarmak için Refah sınır kapısına akın etmediler?
Siz Refah sınır kapısına yığılan bir tane anne baba gördünüz mü diyor metin, değil mi?
Aynen bu soruyu soruyor. Bu soruyla metin aslında Filistin'deki durumun bir rehine krizi olmadığını, tam tersine tüm halkın katıldığı bir varoluş mücadelesi, bir istiklal mücadelesi, bir vatanı koruma mücadelesi olduğunu savunuyor.
Yani bu insanların büyük bir güce karşı direndiğini,
Evet, direndiğini ve bu nedenle metnin ifadesiyle zeka ürünü böyle iğrenç lafların muhatabı olamayacağını belirtiyor. Direnişlerini övmek için kelimelerin yetmediği muhteşem bir direniş olarak tanımlıyor. Bu övgü dolu ifadelerinde metnin kendi duruşunu yansıttığını belirtmek lazım tabii.
metnin analizi burada teolojik bir boyuta da ulaşıyor sanki.
Ulaşıyor, evet. Cehennem aklını sıfırlamış ancak zekasını tavan yaptırmış insanların son durağıdır dersek neyi eksik söylemiş oluruz gibi bir soru ortaya atıyor. Bu aslında metnin başından beri kurduğu akıl, vicdanla bağlantılı ve zeka, vicdandan kopuk ayrımının ilahi adaletle de bir ilişkisi olduğu yönündeki inancını yansıtıyor.
Hatta niçin cehennem var, Allah'ın rahmeti engin değil mi gibi soruların
Bu ayrımı düşünmeden sorulduğunu ima ediyor. Çünkü metnin kendi mantığına göre aklını kullananlarla sadece zekasından beslenenler aynı sonucu hak edemez. Mutlak adaletin sahibi buna müsaade eder mi sorusuyla akıl ve vicdanı temel almayan eylem ve sözlerin ilahi düzende bir karşılığı olacağı savunuluyor. Bu da metnin teolojik bir sonuca vardığını gösteriyor.
ve metin bir dua ile bitiyor. Hazreti Musa dönemindeki bazı Yahudilerin sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturuyoruz sözüne bir gönderme var.
Evet, biz öyle demiyoruz Rabbim diyerek farklı bir duruş sergilendiği ifade ediliyor. Allah'tan adalet için güç isteniyor, zalimin korkusu, mazlumun umudu olma dileği belirtiliyor ve zekasına tapanları al aşağı edeceğin günü hazırlamada bizi kararlı kıl niyazı ile bitiriliyor.
Gördüğümüz gibi elimizdeki metin Almanya Başbakanı'nın bir ifadesinden yola çıkarak oldukça katmanlı ve iddialı bir analiz sunmuş oldu. Yani siyasi bir eleştiriyi aldı, ahlaki bir sorgulamaya, akıl ve zeka üzerine felsefe teolojik bir ayrıma ve tarihsel bir anlatıya bağladı.
Evet, temel argümanı da şu, belirli söylemler sadece politik hatalar değil, aynı zamanda metnin kendi tanımladığı şekliyle derin bir akıl tutulmasının ve ahlaki pusuladan yoksun bir zekanın ürünü olabilir. Bizim de buradaki amacımız bu argümanı ve kullanılan kavramları sana aktarmaktı.
Aynen öyle. Bu incelemede Almanya Başbakanı'nın sözlerinin elimizdeki kaynak metinde nasıl yorumlandığını, hangi kavramsal araçlarla ele alındığını görmüş olduk.
Akıl tutulması ve akıl zeka ayrımı üzerine kurulu, Filistin halkının mücadelesine dair tarihsel ve duygusal bir bakış açısı sunan bir değerlendirmeydi bu. Tabii metnin güçlü ve zaman zaman sert ifadelerle kendi duruşunu ortaya koyduğunu da not ettik.
Metnin temel savı, rahatsız edici bulunan bazı ifadelerin ahlaki bir temelden yoksun, salt hesapçı bir zekanın sonucu olabileceği yönündeydi. Ve bunun sadece siyasetle sınırlı olmadığını da ima ediyordu, değil mi?
Evet.
Bu da akla şu soruyu getiriyor aslında. Metin, akıl tutulması dediği durumun hayatın birçok alanında yaşanabileceğini öne sürüyor. Acaba kendi günlük hayatımızda farkında olmadan benzer tutulmalar, yani böyle bariz gerçekleri görmezden geldiğimiz veya ahlaki pusulamızdan saptığımız anlar oluyor mu? Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.
Bu düşünsel yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Umarız bu analiz sana farklı bir perspektif sunmuştur ve üzerinde düşüneceğin bazı noktalar bırakmıştır. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere.